Evet arkadaşlar, bugün herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü bölümü, bugün kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi Esenkent bir yerden bir haberi alındım beyler. Bu şekilde beyler arkadaşlar. Yani bizim mahallenin görmüş olduğunuz gibi gençler, senin bir bu kötülük haberlerini duyacaksın arkadaşlar. Esenkent Bahçeşehir'de 4 blok binalı bina 4 blok arasında ki kentsel dönüşüne gireceğini, bina yenileme alakalı şeylerin düşüneceğini alakalı söylendiklerini varmış. Oraya bir şey asmışlar arkadaşlar. Oraya bir şey asıp tabela asmışlar oraya beyler. Orada şu şeyi yazıyor. Hani binanın boşaltılması gerekiyormuş. Onunla ilgili bir haberler verilmiş. Haberleri alınmış. Gidiyoruz beyler. Bizim siteden gidiyoruz, mahalleden. Siz hani kameradan görmüyorsunuz. Karanlıkta gidiyorum yani. Aşırı derecelik karanlık. Gökyüzünde burada görmüş olduğunuz uçaklar görünüyor. Uçakların gözleri görünüyor işte. Uçak farlar, şeyleri farları. Dronlar görünüyor esas. Arabalar geldikçe arabanın ışıkları görünüyor işte. Başka bir şey her boku yok. Beyler. Buradan şimdi gideceğiz. Geldik beyler. Şurası tam. 4 tane blok varmış abi. Bu bina biliyorsun değil mi arkadaşlar? 5 katlı 6 katlı beyler. Geldik beyler. Şu şeklinde arkadaşlar yani insanlar bazılarının dairelerini boşaltmış abi bak. Görmüş olduğunuz gibi. Bazısı yarısı dairesiyle boş beyler. Geldik şöyle beyler. Arkadaşlar bak bundan sonrası şu bina. Görüyor musunuz? Şu bina kentsel dönüşüne giriyormuş. İnsanların bak bazısı yarısı perdesi yok gördüğü gibi, ondan dolayı yoksa gerekli şeye girecek. Kentsel dönüşüne de bu binayı da girecek. Al abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bina kesin depremde dayanıklı değilmiş.
4 tane blok var abi. Bizim mahallemizde bir tek bir bina var. Orada 4 blok ait. Bak orada bir şey asmışlar şuraya beyler. İnsanların evlerini görüyor musun? Bazılarının ışıkları yanmıyormuş abi. Yavaş yavaş onları da boşaltacaklarmış. Orada da bir yazı yazmışlar şuraya. Oraya gidemem çünkü yabancı bina abi. Şimdi gidersem diye hırsız sanarlar. Buradan dolaşa dolaşa kenardan giderim ala. Abi şuraya baksana binanın. İnsanların evlerin ışıkları yanmıyor, yanmıyor bile. Şuraya bak lan. İnsanların evlerin doğru düzgün ışıkları yanmıyor. Burası da kentsel dönüşüne girecek. Abi bizim mahallede 3 adet kentsel dönüşüne girecek olan var. Bak biri karşısı var. Biri ilk defa orası da girecek. İlk defa haberini duydum. Bak orada bir şey yazıyor abi. Bak orada bir şey yazmışlar abi. Abi bizim eski bir arkadaşımızın şeyi var. Dijitürkçü var. Orası da hepsi geldikçe hepsi yıkılırsa, orası yıkılırsa orası da yıkılacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tabelalarda yazıyor şuralara. Telefon numarasını veya almayacağım binanın. Okuyarak açıklayacağım sizden. Bak insanların ışıkları yanıyor beyler. Görüyor musun abi? Bazılarının ışıkları yanıyor. Kahve ile görmüş olduğunuz gibi son saniyede. Arkadaşlar bak burada açıklamalardan yazmışlar şurada beyler. Binanın doğru düzgün ışıkları da yok. Yanmıyor. Yani 4 tane ayrı blok yapıldı. Zamanında şeylerden dolayı belki 1900 yıllarından beri gösterirdi beyler. Bu bina sanki şey gibi görünüyor. Sanki daha eski gibi. Ne de deprem olursa sıkıntı yaratıymış. O yüzden bak orada bir şey asmışlar. Görüyorsun arkadaşlar, şurada bir şey asmışlar. Yasemin evleri A11 A, B, C, B diyor blokların şirketimizin tarafında yenileyecekmiş diyor. Yenilemek diyor şeyden diyormuş abi. Bina bu kentsel dönüşüne buna da girecek. Yine burası bundan sonra yapılıyor bak birinci yeni binamız. Onun gibi işte şirket tarafından yenilenecek onu diyor beyler. Onu öyle yapmasalar herkes ışığı yanardı beyler. Herkesin ışığı yanacak. Genellikle herkesin ışığı durumu yanmıyor. Bu durumunu normallik bile halilik bir durumda değil beyler. Buradan gidiyorum abi. Yavaş yavaş gidelim. Öyle şey haberini duymasak insanlar oturduğu belli olur da yani. İnsanların ışıkları yanardı beyler. Yaşamasının belli de olmuştu tam.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi insanlar hani oturuyorlar ya hani yavaş yavaş onlar da bizim gibi işte yakınları da bizde de başımıza da gelecek yakın zamanda binalarımıza da. Binaları yenilemek istiyor belediye abi. Öyle şey yani. Bak böyle gibi binalar. Daha sonra şöyle gibi. Arkadaşlar şimdi ben uzaklaştım şu anda. Açıklayayım sizden. Oradaki oturanlar binaların yenilemesine alakalı istediklerinden dolayı beyler. Bazen bazısı olan kişinin yönetici hikaye bir kentsel dönüşüne anlaşmış birbirlerini. Ondan sonra bina yenilemek istediklerini anlaşmışlar. Bizim yönetimde de durumda yok yani daha. Bizim binada daha bunda da durumda yok da. Ama söyleyeyim sana abi. 10 yıl sonra bulur burayı bir yani. 10 yıl sonra burası da yıkılır. İşte dolaşa dolaşa aynılardan. Sen de gördün beyler. Kameralarını aldık sizler. Bu şekilde arkadaşlar gerçekten sokak isim ve adresi vermeyeceğim ama Bahçeşehir Esenkent anlaşılır ama daha çok adres belirti verilmeyecek. Adresi hiç kimse bilmez ama ya daha çok Yasemin Evleri yazarsınız YouTube'dan, adresimiz daha çok çıkıyor. Herkesin bilmesi, adresi vermesi zorunda değil yani. Ben sana belirtini vereyim, bir de söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar şimdi insanlar bazılarının çoğunu bina yenilemesini yaptırmasını istiyorlar. İyi olmasını istiyorlar. Şimdi buradaki birinci bina yapılıyor. Mutfakları baya inanılmaz. Amerikalı mutfak, kapılar mutfakla Amerikalı inanılmaz çok iyi ki beyler. İnsanlar yeni bir hayatını yenilemek istediği için o binayı kentsel dönüşüne sokturduğu için yenileme alakalı diyorlarmış. Uzaktan aldık bayağı görüntülerimizi. İnşallah da bayağı oldukça yani. Çünkü bayağılık hala. Sen de bu haberlerinde de duymuşsunuzdur. Etmişsinizdir.
Bardağı buraya koyacağım çünkü. Masayı ne yapmışlar yine? Lan. Yine oldukça yani artık dik koymuşlar. Arkadaşlar otobüse çok yakınız ama otobüslere almayacağım daha çok yolculara. Buraya koyacağım, ne yapayım ben de abi. Şurada duracak yani. Arkadaşlar neyse, bu videoyu buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyoruz. Teşekkürler arkadaşlar. Kamera ayna bardak taşıyıcı tutmaktan artık parmağım ağrıdı ya. Vallahi billahi. İşte başka bundan sonra bir yere gitmeyeceğim artık. Buradayım. Burada takılacağım.
İnşallah yani iki defa tamir edebildim orayı. O açıklama neymiş yani, binaya ne asmışlar öyle? O açıklama yazmışlarsa oraya da yenileme diyorlarsa o yalan belirtmiyordur o beyler. İnşallah doğru belirliyordur o. Oraya kentsel dönüşü gireceğini İnşallah o devletinin de tarafından bir doğru yapı tarafından doğrusunu belirlemiştir inşallah. Orası inşallah doğrudur. Yaşayıp göreceğiz bakalım ne olacak o binanın. Yıkılacak mı? Ya aynı yerde duracak mı? Yoksa bir çözüm mü bulurlar? Şeyden mi bulurlar? Tespit mi edilirler? Ve bakalım o olayı da yaşayıp göreceğiz beyler arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız faydalı içerik videoları olacak. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.